8. Kıbrıs Türk Kültür Festivali'nde alana girdiğimizde dikkatimizi çeken Turkish Police Association standı, yani Türk Polis Birliği, İngiltere Metropolitan Polis Teşkilatı'nda Türk asıllı polislerin birlik içerisinde olduklarını bizlere gösterdi. Eski döneme ait zırhlı polis arabası, K9 polis köpeği, kullanılan silahlar ve daha fazlasıyla gelen misafirlere tanıtım yaptılar efendim, izliyoruz. Efendim bulunduğumuz yer Kıbrıs Türk Festivali. Arkamda da İngiltere polisinden, Met polisinden birçok polis arkadaşımız var. Ama artık buradaki toplumumuz öyle bir hale gelmiş durumda ki Met polis grubunda birçok Türk polisinin yer aldığı, hatta birlik kurduğunu gördük. İşte Türk Polis Birliği İngiltere'deki Turkish Police Association değil mi?
Evet.
Hamza merhabalar, nasılsın?
İyiyim. Merhaba herkese Türkiye'de, Kıbrıs'ta. İyi günler size. Biz işte bu geldik buraya. İnsanlarla tanışalım. Gelsinler konuşsunlar bizimle. Burada bizim polis köpeğimiz var.
Evet.
İşte eski arabamız var arkada. Bu çok eski arabada. Bu arabada 1972'de kullanıyorduk bu polis arabayı.
Burada İngiltere'de.
Eski İngiliz başbakanlar bu arabaya giriyorlardı.
Şimdi birazcık Turkish Police Association'dan bahseder misin? Nasıl bir birlik bu?
So, bu association Türk, Kıbrıslı Türk, Burgallı Türk, polis memurlar beraber geliyoruz bu association'a, birbirimize yardımcı oluyoruz. Böyle bayramlara geliyoruz. Türk insanlar Londra'da konuşuyoruz. Arkamızda insanlar vardır. Ta Kıbrıs'ı polisinden geldi buraya bugün. İşte öyle birbirimizi tanışalım. Çünkü tabii ki az Türk var Londra'da. Yani çok var ama halen az var. O yüzden birbirimize yardımcı oluyoruz.
Almanya ile kıyaslarsak hala az gibi görünüyor ama oldukça fazla. Şimdi biraz önce bir arkadaşla konuşurken duydum. Sadece sizin birliğe üye kaç tane polis var?
So, Türk Police Association öyle 300 kişi bir şey var.
Sen Kıbrıslısın. Sen hocam?
Ben de Kıbrıslıyım, evet. Kuzey Kıbrıs.
Adanalı kimdi?
Adana.
Adanalı sensin. Senin isim neydi?
Uğurcan.
Uğurcan, sen kaç yıldır buradasın?
4 sene polis olarak çalışıyorum.
4 senedir, 4 senedir polis olarak burada mı doğdun peki?
Evet. Evet.
Ha, sen burada doğdun.
Tottenham'da doğdum.
Tottenham'da doğdun.
Doğdum ya, yakın.
Harika.
<laughs>
Sen hocam, sen nereliydin?
Ben Bulgaristanlıyım.
Sen Bulgaristanlısın.
Evet, Bulgaristanlıyım ben. İsmim Sever. 5-6 yaşımdan beri buradayım. 3 yıllıktan beri de polislik yapıyorum.
Arkadaşlar size başarılar diliyoruz. Böyle güler yüzlü polislerin olması, kendi toplumumuzun burada var olması bizi çok gururlandırıyor. Köpeğimizin ismi neydi? What's her name?
Halo.
Halo. Thank you very much. <laughs>
No, no problem. She's too.